Oo, oo, oo. Bakın canlar. Artık ekmecik yiyorlar sütlü. Şşt. Gel, gel, gel annem şöyle. Aman seni yerim ben. Aman ablalar bak, bak. Sen de havlıyor musun? Ha, kuzum sen, ha, kuzum sen. Bak artık ablaları bunlar ekmek yemeye durdular. Bakınız. Oh, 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 oh. <laughs> Hanım, hanım, hanım. Annesinin sütü. Tombicikler ama gene de böyle yiyecek arıyorlar. Değil mi annem sen? <laughs> Kıyamam size ben. <laughs> Artık alışacaklar. Değil mi? Değil mi? Değil mi? <laughs> Oo, kıyamam. <laughs> Ben senin küçük ağzını yerim ben. Oo, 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 oo. Bak hırlamaya da başlamışlar gerek. Oh, kıyamam. <laughs> Bakın canım, bakın. Aman sizi yerim ben. Oo, oo, oo. Hadi yiyin bakalım. İyi. İyi, hadi gel sen de ye. Kardeşler yiyor bak. Uydum senin ağzını yerim ben. Öteki de uyuyor canlarım, bakınız. Çok da tatlı uyuyor sen. Oo, oo, ne uyandırdın kardeşini sen? Bak, bakınız canlarım, bakınız. Bakınız. Aha bir de esnemiş. Aha bir de esnemiş. Kancağızları doydu bile ablalar bunlar. <laughs> Ha kuzum sen, ha kuzum sen, ha kuzum sen. O sen, o sen. Oo, kıyamam. Gel. Gel, garip. Garip, ha kuzum sen. O senin ağzına. Aman sen. Aman, aman. Hadi yiyin bakalım. Hadi yiyin. Yani. Oo, kuzum. Hani, hani sen? Hani? Canım. İyi. Bak bu tarafı daha yumuşak. Garip. Ha, hanım, hanım. O sen. Yemeğe durdular. Bakınız canlarım artık. Kıyamam ben size. Hiç kıyamam. Oo, ben 18 günlük oldular. Gözleri de açıldı. Yemek yemeye çalışıyorlar güzel oğlum.